Çiçeği geldi. Yok yok, değil. Orada kapıyı açmışlar orada.
Bir Ekmek Bir Çorba projemiz 2019 yılından beri devam etmekte olup özellikle sabah saatlerinde okula gitmeye çalışan öğrencilerimiz, hastaneye giden vatandaşlarımız ve belirli bölgelerdeki tarım işçilerimizin ulaşabileceği lokasyonlarda olmak üzere 61 noktada hizmet vermekteyiz. Projemiz bugün itibariyle 1 milyonu aşkın vatandaşımıza ulaşmış olup daha fazla vatandaşlarımıza ulaşmak için yoğun olan bölgelerdeki lokasyonları belirleyerek de hizmetlerimize devam edeceğiz.
Çok memnunum. Allah razı olsun şu yaptığı hizmetler için. Ve şunu da demliyor, ben sandık başında da bekledim bunun için sabahlara kadar. Hani helal ediyorum. Kendi de bize hakkını helal etsin bu hizmetlerin dolayında. Allah razı olsun ve çok memnunuz.
Gece bekçilik yapıyorum. Şimdi şu anda işten geliyorum. İşten gelirken çorbamı içip eve gideceğim. Midem ısınıyor.
Vallahi hoşumuza gidiyor. Çok memnunuz bu uygulamadan. Dileriz devamının gelmesini bekleriz. Sabahları ben de motorla iş yerine gidiyorum. Üşüyoruz. Çorba işimizi ısıtıyor işin açıkçası.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu soğukta böyle bir hizmet sunduğu için.
Sen içtin mi?